İktisada Giriş 2 dersinin ikinci ünitesiyle ilgili ikinci sorumuza geçelim. Gayri safi yurt içi hasıla ilk olarak hangi değer ile ifade edilir? Bu sorunun doğru yanıtını bulmak için gayri safi yurt içi hasılanın tanımını hatırlamanız gerekiyor. Piyasada çıkıp yapılan araştırmalar sonucu gayri safi yurt içi hasıla hesaplandığına göre doğru şık için biz piyasa değerlerinin söz konusu olacağını biliyoruz. Yanıt şıklarına bakalım. Gerçek değer, piyasa değeri, kullanım değeri, üretilmiş değer ve katma değer. Bu kavramların hepsi aslında gayri safi yurt içi hasıla ile ilgili ama gayri safi yurt içi hasıla tanımından da bilebildiğimiz gibi ilk olarak piyasa değeri cinsinden hesaplanıyor. Dolayısıyla doğru şıkkımız ikinci şık olan piyasa değeri.